Selam millet. Kusura bakmayın, arka plandan çok fazla ses geliyor. Bu markanın ürünlerinin videosunu çekmek istedim. Reklam ve işbirliği değil. 3 tane bulabildim. Her birini ayrı ayrı çekeceğim. Şu an ufak ufak tadım yapıp yorum yapacağım. İlkiyle başlayalım. İlkinde greyfurt, portakal, limon ve bahçe nanesi varmış. Görüntü şu şekilde. Reklam ve işbirliği değil. Yeni imajım nasıl olmuş? İmaj değişikliğine gittim. Yorumlarda yazarsa sevinirim. Kokusu ilaç gibi geliyor abi. Önden söyleyeyim. Bismillah. Türkiye'nin yüksek meyve oranı. Yani tatlandırıcı, koruyucu içermez. Tadı şeye benziyor. Bu bir yer viral olmuştu. Tamamını dolduruyordunuz. 5 bardak su. Neydi onun adı? Ona benziyor. Adını hatırlayamadım. Yani tadı şey, Dimex Cool Mix neydi ya? Limonlu bir şey. Cool Lime. Hah, tadı ona benziyor. Diyorum bir şeye benziyor. Yani adını getiremedim. Bakayım bir dakika. Tadı ona benziyor gerçekten. Belki ortak içinde bir şey vardır. Neyse. Yani onun üzerinden 4,5-5. Benlik bir şey değil. Alırım içer miyim içmem ama tadımını da yaptım. O zaman görüşürüz. Bye. Sıradakine geçelim. Gözümde ne olmuş be? Yara çıkmış. Bye.